Oğlum fena yakışıklıyım lan.
Bakayım.
Duş aldım ya ondan galiba. İyi mi?
Annem mi dedi sana?
Evet.
<laughs>
Ne değil miyim?
Beni de annem hep öyle sevdi ya. Yakışıklı oğlum benim, güzel oğlum.
Annesinin kocası kocası.
Heh, aynen.
<laughs>
Ben yine yalnız kaldım ya. Kaç yaşına geldim Allah Allah. Yok oğlum. Annemizin gözünde yakışıklıyız biz.
Aynen kardeşim, Aras kargo.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Vahit ve bugünkü videomuzda Fiddlesticks oynuyoruz. Şöyle ki Fiddlesticks şu an oyundaki en güçlü şampiyonlardan bir tanesi. Ben size oyuna başlarken daha böyle güçlü bir şekilde başlangıcını göstereceğim. Mesela karşı jungle'ın başladığı tarafın aksine bir yerde başlayıp oyunda avantaj sağlamaya çalışın. Mesela karşı Zac şu anda Blue'dan başlıyor. Ben kırmızı tarafını dönüp oyuna müdahale edeceğim. Şu an Fiddlesticks bütün sitelerde S tier. Jungle'daki en güçlü şampiyon olarak geçiyor. Biz de oynamaya çalışacağız. Güzel bir video yapacağız. Hepinize keyifli seyirler. Bakalım neler yapacağız. Bakalım nasıl gelecek. Birazcık trolledim. İkisini beraber alırım dedim ama ikisini beraber alamadım. Geri gitti Bediran. O gitti.
Anladık. Giden geri gel.
Giden geri gelmez.
Aynen.
Gelmez ya. Öğrenmişsin, aferin.
Aynen.
Benden adam olmazmış dediler.
Sana bir şeyler daha öğret.
Tecrübe. Bu kim oğlum?
Anlamadım ki. Oğlum adam mavisinden sonra buraya geldi. Ne oldu? İçine mi doğdu anasını satayım, anlamadım ki. Neyse. Top lane'imde de 800k şaka var. Öldü bile. Haydi hayırlısı dediklerini <laughs> yapamadım. Smite'ımı boş yere harcadım. Neyse devam edelim. Şu anda Fiddle her yerde S tier olarak geçiyor. Ben de oynayacağım. Yani sitelere baktım S tier. Buraya baktım. Burada da S tier. Buraya baktım. Burada da S tier. Win rate çok yüksek ve genelde maçlara bakıyorum. Herkes Fiddle oynuyor. Neden? Çünkü bu şampiyon güçlü. Alan hasarı var. Fear'ı var. CC'si var. Tek sıkıntısı mobilitesi yok ve yakalandığında ölüyor. Karşı takımda da Zac, Kled, Vex, Caitlyn, Brand, bütün OP şampiyonlar var. Yani çok zor bir maça girdik. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Sizlere keyifli seyirler. Ben bildiklerimi sizlere aktaracağım. Elimizden geleni yapıp maçı winlemeye çalışacağız. Gerçekten sıkıntılı bir takımda oynuyoruz oyunu. Kazanabilecek miyiz? Emin değilim yani, göreceğiz. Şimdi 3 level olduğunuzda 2 kere W'ye verip ormanı daha hızlı dönmeniz lazım. 4 level'a rushlayacağız. Zaten amaç Fiddle'da 6 level'a gitmek. 6 level olmadan önce flash'ınızla mid'den, top'tan, bot'tan bir yerden kill çıkarmaya çalışıyorsunuz. Çıkaramazsanız 6'ya rushlamaya devam etmeniz lazım. Biz çok güzel bir rotasyonla oynamaya çalıştık ama Zac çok garip bir şekilde redine geldi. Ben anlamadım adamın yaptığı şeyi. Yani beni bayağı şaşırttı. Ama çok takılmadık. Yani hata yapsak da ya da işler yolunda gitmese de elimizden geleni yapıp Doğru olanı bulmaya çalışmamız lazım. Şimdi Zac bottan kill de çıkardı, adam benim bayağı önümde gidiyor. Ben size birazcık rünlerimden bahsedeyim. Rünlerde elektrik ver oynanıyor. Erken oyunda kill çıkarmak adına, late'de de işte hani anlık hasarda kill çıkarabiliyorsunuz. Sağ taraftan isterseniz Zhonya, kum saati ya da işte benim girdiğim gibi yaklaşan fırtına ile mutlak olarak girip hasarınızı late game'de iyicene arttırabilirsiniz. Genelde böyle yapılıyor bu arada, söyleyeyim size. Şimdicik bütün kamplarımı aldım. Şu an bot lane'e bir gank atabiliriz sadece. Onun dışında base atıp yine top tarafına dönmemiz gerekecek gibi duruyor. Birazcık sıkıntılı bir ha. Sana öğretmeye çalışacağım yanımda. Fiddle pek oynamıyorsun diye biliyorum ben.
Yok, oynamıyorum. Ne yaptık?
Elim çarptı.
Ha.
Ya her şey bu kadar kötü gitmek zorunda değil ya. <laughs> Vallahi elim çarptı ya. Vallahi elim çarptı yani. Base'e geldik, bir tane kara mühür, bir tane ayakkabıyla devam ediyoruz. Elim flash'ı. <laughs> Hayat bitti ya. Yaşama isteğim falan gitti şu an yani. Flash'la bir yerden kill almam lazım. Maç çok zor. Ama işte. Bir şey diyeyim mi? Buradan mid'e bir anda gank atıp buradan kill çıkarırsak bütün oyunu döndürdük. Görüş olmadığını gördüm. Flash olup olmadığını bilmiyorum. Ping dedi mi? Pinglemiş. Ignite yokmuş. Silence'ı da yedin. Aldık, güzel. Tamam, oyuna geri döndüm bu arada. Bir anda oyuna geri döndüm. Normalde şu an orman kamplarımı almam lazım ama... What the fuck? Burayı toplamamız lazım. Ne emdim be? Ne emdim be adamı? Wow! Bir şey diyeyim mi? Ben smite'ım nereye gitti? Ben bir yere smite attım.
Evet, çok az vurdu.
Zac'e smite'ım hiç vurmadı galiba. Bu arada Zac benim önümde oynuyor oyun oğlum. İki adım anlamadım adam. Oyun harbi çok zor olacak bu arada. Ama yani Fiddle'ın taşıma potansiyeli var. Fiddle dediğin şampiyonun olayı şu. Dediğim gibi 6'ya kısmı oynayacağız ama yani ulti atmadan önce kendinizi göstermemeniz lazım. Yani nerede olduğunuzu adamların bilmemesi lazım. O yüzden hep bir kontrollü görüş içerisinde oynamanız lazım bir. İkincisi orman içerisinde ya da gank atarken falan yakalanmamanız gerekiyor. Bir noktada sizi yakalarlarsa direkt oyununuz bitiyor. Çünkü üstünüze Zac, Kled, Vex atladığında bir şey yapamıyorsunuz. O yüzden buna göre oynamanız gerekiyor. Siz oynayıp şimdi başarısız olursanız bu şampiyonu oynarken, bir dakika, yardım lazım adama. Girer mi? Girmiyor.
Girseydi yardım ederdim ama girmediği için bir şey yapmayacağım. Şimdi bizim bot lane'e de yardım etmemiz lazım. Ben bu oyunu kazanırsam Fiddle'da ya emin olun ki Fiddle iyi ve size şöyle söyleyeyim, jungle oynuyorsanız gidin Fiddle oynayın. Gene yani güçlü bir şampiyon arıyorsunuz. Ben de mesela jungle nerflerinden sonra ilk defa jungle oynuyorum şu anda. Çok bir fikrim yok. Hani ne kadar nerf yedi, ne kadar kötü. Yani duyduğuma göre gerçekten zayıf şu an jungle ama oyunu etki edebilen bir karakter oynuyoruz. Şimdi top tarafında Scuttle, Blue artı alamet oynamamız lazım ama Shaco topu kaybettiği için sıkıntıdayız. Ultimiz geldi. Şu andan itibaren midi ya da topu kesip alamete girmemiz lazım ama Vex aşağıda olduğu için ben yine girerim alamete diye düşünüyorum. Ama topu da kesmek istiyorum, ne yalan söyleyeyim. Top lane pushluyor ya, belki dive atma muhabbeti falan çıkar topta. Ona buradan yardıma gidebiliriz diye düşündüm nedense. Abi bir şey diyeyim, alamayacağım falan sandım. Güzel. Şu çocuğun push'una yardım edelim. Sonra buradan tüyelim. Zac mid'de gösteriyor. Benim acilen acilen alamete başlamam lazım. Rakip önde gidiyor. Her ne kadar benim performansım iyi olsa da bot lane falan sıkıntı. Kaybedeceğiz. Kazanmamız için güçlenmem ve yakalanmamam gerekiyor. Bu sabah Bedran'la Belgrad Ormanı'na gittik. Böyle bir yürüyüşe çıkalım dedik. Yani ben dedim bunlara böyle sürpriz oldu böyle bir anda. Bedran'la gittik falan filan. Lan 6 kilometre yürüyeceğiz dedim. Daha 500. metredeyiz. Biri ağlamaya başlıyor. 1 kilometre yürümüş, diyor ki nasıl nefes alıyordum 500 metre sonra bir yapsana. <laughs> Ama manyak mısın ya?
<laughs>
İstanbul'da alabileceğin en temiz havayı alıyorsun. Yürüyüşte eğlenmen gerekiyor. Nefes alıp kendini. Ama iyi geldi değil mi bittiğinde?
İyi geldi. İyi geldi.
2 kilometre ağladı.
Alıştım.
2 kilometre sonra dedi ki tamam abi iyiymiş, bir daha gidelim. İyiydi.
Onun lafın geçti dedim de.
İyiydi değil mi?
İyiydi. Yani gitmeyelim de iyiydi. Yani.
Nasıl gitmiyorum ama güzel geldi ya. Bir LoL oynamaktan farklı bir aktivite yapınca beynin durdu bir anda. Bana da öyle olmuştu.
Ağaç mağaç, orman.
<laughs>
Yani jungle gibi, anladın mı?
Bana da öyle olmuş.
<laughs> Gerçek jungle oynuyorum yani.
<laughs> Güzel, çok iyi.
<laughs>
Arkadaşlar beklerim. Hafta sonları ben gitmeye çalışıyorum. Belki denk geliriz ha. Instagram'dan falan bir anda mesajlaşıp gitme ihtimalimiz var. Instagram'dan geçen biri bana yazdı, tamam mı? Dedi Kemerburgaz'a geldim diye. Bu arada video izliyorsa selam olsun. Buluşalım buluşalım dedim. Tamam hadi. Yarın şu saatte geleceğim. Yarın o saat oldu. İşte gelemeyeceğiz kusura. Ya abicim.
Ayak nasırıma küfreden oldu.
Ya sıkıntı yok da. Ben yardıma gitmem lazım. Bıraktım bunu bir anda. Bot lane'de kill çıkarırsak çok iyi. Hadi al, Silence da yedi. Hadi. Almamız lazım. Buraya flash yok. Güzel. En fazla silence atabilirim. Çok iyi. Çok iyi. Ememiyorum. Al bunu. Nice. Bir şey diyeceğim. Ejderi de alabilirsek çok iyi de. Gelin Vex'e de alalım.
Yani ben vallahi base'e gitmek istiyordum da bizimkiler. Neyse güzel, en azından kill aldık. Allah Allah. Huu! Ne diyorsun ya? Oyna oyna oyna. Onu da ki...
Ay kim bu Yasuo?
Helal olsun lan.
Helal lan. Maşallah Yasuo'ya bak.
Gel seveceğim. Senin değil oğlum. Umut'u <laughs> gel. 3 kişiyiz arkadaşlar. Bizim Discord ekibi. Zaten Bediran da benim yanımda moderatör olarak geldi. Şimdi arkadaşız.
Yasuo benim.
<laughs> 3 kişiyiz öyle. Mid jungle girdik. Solo queue oynuyoruz. Sohbet muhabbet. 3 kişiydik zaten de. Ya Belgrad neyle? Vlog çeksek sarardı öyle diyeyim sana ya. O bu kadar da ağlama. Vallahi zordu ya. Aa adamlar almış lan.
O su içimi abi. <laughs> Koyalım mı ya?
<laughs> Musluk bak ekrana vereceğim şu an. Musluk bulduk şey. Ama su çok güzeldi.
Çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi.
Suyu içince kendine geldi zaten. Bu arada ben bunu tek başıma sence alır mıyım?
Alırız ya. Lan ne vuruyor?
İyi. İyi. Bu arada biz roket kemerimizi bitirdik. Roket kemer sayesinde artık daha mobiliz. Ultiden sonra adamları yakalayabiliyoruz veya bir yerden kaçabiliyoruz ya da standan ondan bundan şundan güzel oluyor. Ve alameti acil açalım, sohbeti muhabbeti dalmayalım. Ya ben de hediye olsun diye yani hani akşam güzel bir şeyler yapalım, hadi yemek yapalım yiyelim falan dedim, tamam mı? Sabah o kadar yorulduk, 3 kişi yürüyoruz yürüyoruz. Zaten çocuklara da acıdım birazcık ya. Şimdi çocuklar bu kadar yürüdü. Dedim bunlara harbiden zor geldi herhalde. Dedim akşam yemek yapalım, pirzola alayım falan dedim. Pirzolanın fiyatına bir baktım, beynim şaştı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? 600 liraymış lan. 7-8 adet varmış bir kilosunda. Aldım, kaçalım. Vazgeçtim. Ben roket kemeri yanlış tuşa almışım. Adamlar iki sohbet edeyim dedim. Sohbet arasında mahvetti beni ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya top lane'de hayvan gibi fark. Shaco niye 0-3 oynuyor ya? Mejai'yi alayım mı?
Yok mu? İade.
Ha hemen mi?
Evet. İade edecektik.
Yok ya hadi lan oradan. Ölürüm tabii, Zonya'sız Mejai'yi almam. Ya biz bu oyunu kazanabilecek miyiz? Önemli olan o. Hata yapmamam gerekiyor işte kişisel. Ulti atamıyorum. Tamam güzel öldü.
Nice.
Kled ulti attı bir yere. Mid kulesini açıp çıkalım buradan. Wow. Adamlar var. Yok abi oynatmıyorlar. Ya, oynamam çok zor oğlum.
Çok iyi be. Çok iyi, bu shutdown'la oynarız bu oyunu bence ya. Oğlum ödüm kopuyor. Kaybedeceğiz maçı. Çok zor oğlum adamların pickleri. Bu arada hatırlatmayı unuttum arkadaşlar. Eğer ki video hoşunuza giderse bir like sizlerden bekliyorum. Güzel bir solo queue maçı oyunu oluyor. Ve hani böyle gerçekten güçlü ve hani jungle'ın metasındaki iyi bir şampiyonu oynuyoruz ve güzel bir video olacak ya. Hem öğretici hem metaya uyumlu bir şeyler yapıyoruz.
Nice. Roket kemer harbi çok iyi.
Roket kemer iyi bir eşya. Artı burada büyü nüfusu veriyor eşya başına. Şimdi Mejai'yi alıyor muyuz? Ya Zhonya parçası varken alınabilir. Flash'ım da var ya. Ya maçı kazanmamız için benim über güçlü olmam gerekebilir yani. Alacağım.
Al al.
Zhonya parçası ve flash'ım olduğu için alacağım. What the fuck? Tamam. Güzel. Ejderi de almamız gerekiyor da alabilir miyiz? O da bir soru işareti ufak bir. Bence ben buraya atlarım ama göz görüş. Ah!
Ah be.
Abi 900 vuruyordu aynen. 900'de atmaya çalıştım, zordu. Çalabilir. Bir dakika, alabilir miyiz bu kill'i? Bu nerede? Tamam ölecek ya. Smite atmadım ama. Güzel. Bu kill sana ait.
Mejai var.
Ha. Alsın ya, lazım adama kill.
Ya alsın alsın. Aynen aynen.
Bütün orman kamplarım çıkmış, çok güçlüyüm. Char çok güçlü ya. Ama bir şeyi fark ettin mi? Neden iyi ya da kötü olduğunu anlayabiliyor musun? Şu an neden yani böyle iyi oynuyor?
Neden?
Sadece pozisyon alışım iyi. İşleri normal tıkırında yürütürsen doğru pozisyonda oyun oynayabiliyorsun. Sadece pozisyon da önemli. Kendini göstermemen, doğru yerden çıkman, takım arkadaşlarınla doğru zamanda oynaman vesaire.
Evet.
Olay bu yani. 300 bin aboneye az kalmış. Hatırlatmaya devam ediyorum. 300 bin abone için abone olun arkadaşlar. Az kalmış. Vallahi bir 300K olalım artık ya. Ne kadar abone? 300K. Yarım milyon değil ya da 1 milyon değil ama eyvallah. Adamsınız. Sizleri seviyorum ya gerçekten. Oh shit. Güzel. Hayırladım ama.
Zhonya'yı tam benim üstümde sandım pasifi, güzel. Yes, kaçalım. Ultimi harcamadım ama hiç sıkıntı yok. Kled oyunu mahvetmeye devam ediyor. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet abi.
Benim kanalımda Kled videosu hiç yok. Hiç yok Kled videosu ve Char güçlü oynayabilene. Çekilir mi sence?
Çekilir.
Harbi mi?
Her şey eskimeyin yani. Biz yapacağız.
İzleyiciler istiyor mu merak ediyorum. Vallahi Kled eskimeyin değil. Bir kere denemiştim bir iki sene önce videosunu becerememiştim, öyle diyeyim sana yani. Vallahi Kled eskimeyin değil, öyle diyeyim sana yani. Zor bir char. Ama taktiklerini bilirim. W açmadan işte düştüğünde açıyorsun, pasifi dolduruyorsun falan anlatabilirim de. Çok oynadım çünkü. Bir ara Hasan vardı bizim yakın arkadaşım, Kled o tipi olduğu için biliyordum bayağı taktiklerini. Geldim. Oh shit. Flash'ımı atmayacağım tabii ki. Flash bize lazım. Ulti geri gelir. Flash geri gelmez, çok uzun süresi. Oğlum. Amacım farklıydı. Flash atıp içlerine girecektim arkadaşlar. Abi, görüş olmadığı için flash atıp içlerine giremedim. Arkayı komple keserdim. Sonra mecai yüklerimi hatırlayıp... Oo. Mecai yüklerimi hatırlayıp geri çıktım. Helal lan Shaco, ilk kill'ini aldın. İyiyiz bu arada. Okeyiz ölmediğim için. Büyü direnci almışlar ama Rabadon çıkacağım ya. Şu an ya Rabadon ya hiçlik değneği alınıyor. Genelde dümdüz AP kasıyorsunuz. Rabadon iş yapar her türlü. Biz böyle böyle ayda bir ya da iki ayda bir toplanıyoruz. Bizim Discord ekip böyle, daha fazlası da var işte. Ara ara hep beraber ya da daha az kişi böyle. İşte bir şeyler yapıyoruz. Arada video çekiyoruz. Sağ sol sohbet muhabbet. Ben arada farklı etkinlikler yaptırmaya çalışıyorum bizim agalara. Takılmaca maksat yani. Ve oyun da bayağı iyi gitmeye başladı bir anda. Twitch'te açıldığı için. Aa! Lan oğlum! Adım geldiğini görmedim. Pardon. What the fuck, çok kötü ultiydi. Yani Caitlyn'e gitmek istedim de olmadı. Şeyler anlatırken hep böyle ters gidiyor. Oyuna odaklanalım. Ne bu? Daha Zhonya'm var, o yüzden ona güveniyorum bu arada. Okey, güvenmiyorum artık. Huu! Bir şey diyeyim mi? Ödüm koptu. Nami'nin flashlar boşa gitti. Ay, meca yüklerini kaybedeceğim diye korkuyorum ya. Tek başına kaldı ya, Hullbreaker'dan çok güçlendi. Bak ben Zeki 3 level fark atmışım. Güzel rotasyonlar yaptık ya.
Üzerine bir de silence attım yani hiçbir şey yapamadı adam. <laughs> Fiddle'ın olayında fear attıktan sonra... Oş. Tutturdum. Silence da attım. Adamsın. Fiddle'ın kombosunda ilk önce adama fear atıyorsunuz, korkutuyorsunuz Q'yla ya da pasiften korkuyor. Adam sizi görmediğiniz bir yerden skill atarsanız ulti dahil öyle korkuyor. Korkunun süresi tam bitmeye yakın, bir de E'ye tutturuyorsunuz. Silence atıyor E'nin ortası. İşte adam bir 4-5 saniye böyle yetenek basamamış oluyor. O arada da şovunuzu yapıyorsun. Yani Fiddle'ın kombosu bu şekilde, o ikisini birleştirmeli oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada artık Baron'u alıp Rabadon'u alıp oyunu yok etmemiz gerekiyor. Flash'ım da var, büyük ihtimalle okeyiz. Valla Zac benim önümde olmasına rağmen... Ne gülüyor? İyi bari kesti ya. Ne oluyor oğlum? Woohoo! Tamam, sıkıntı yok, flash'ını aldık. <laughs> Ne korkuyorsun? Oğlum sanki sana vuruyorum ben.
<laughs>
Sanki sen elimi kaldırdığında korkuyorsun. Sen vuruyor muyum oğlum ben sana? Oğlum <laughs>
Lan mouse öyle vurulur mu? <laughs> Ben sana vuruyorum. Sonra kırdım masayı ya.
ben bu masanın üstüne ayağımla hiçbir şey olmadı. Çıktım zıpladım falan. Benim arkadaşım yaptı. Artun yaptı masayı bana. İlk önce bir tane yaptı masa. Hiçbir şey yapmadım. Üstüne üstüne çıkmadım yani. Normal oyun vurdum falan filan 3-5. Bir baktım masa aşağı doğru böyle eğilmiş. <laughs> Sana dedi ki bir tane masa yapacağım.
Sağlam.
Hiçbir şekilde bükemeyeceksin. Çok sağlam bir şey yaptı. Unuttum bunun şeyini şimdi. Tam olarak neydi hatırlamıyorum. Ben de dedim tamam deneyeceğim onu. Gittim ayağımın üstüne çıktım böyle hafiften şey yaptım falan. Gerçekten yok. O zamanlar 95 kiloydum bir de, şimdi 85. Şu an hiç kırılmaz. Yani elimle vursam kırılmaz kardeşim. Üstüne çıkıp zıplamış adamım yani.
En azından bir şey anlatsak bir şeyler çalınıyor ya.
Oğlum anasını satayım, adamlar, izleyicilerim tilt oldu Zac'in bu kadar bir şey çalmasından dolayı. Haklısınız. Zaten smite'ım yoktu. Hani buna bir şey yapamazdım ama Dragon'un tekini de boş yere çaldırdım falan. Adamlara bildiğin oyunu oynatmaya çalışıyoruz yani. İyi bari anasını satayım. Bunu da çaldırmayalım ya.
Merhaba arkadaşlar.
Lan yine mi geldin? O adam her yerden çıkıyor ya. Yeter oğlum, 100 kere çaldı ya her şeyimi. Çocuğu da keselim. Double fear. Niye ölmüyor? Güzel. Easy's. 12-3 14.
<laughs> Nami kurtar beni. Beni kurtar. Ha! Yaşadın mı? %100 ölüyüm sandım bu arada. Çok büyük bir hata yapmıştım. Çıkın abi. Çıkın. Güzel. Twitch de ölmezse güzel. Aa, çok büyük bir hata yaptım. Kled geliyor. Çok büyük bir hata yaptım. Ben Vex de oradan gidecek sandım. O yüzden oraya ulti attım bir anda. Niye vurmadı? Gel gel gel. Öldüm galiba artık. Hayır! Oh!
Be.
Her türlü ölüyormuşum. 5 kişi adamlar. Yine mi çalacaklar ya? Ödüm koptu. Nelere bastım? Bütün tuşlara bastım yine. Kaçtım, yok, ödüm koptu. Tamam. Çöş lan çöş! Ne vuruyor lan Vex? Full eşyaymış. Oğlum kalbime ağrı giriyor. <laughs> Her yerden zek çıkıyor. Her şeyi çaldı, ödüm bitti artık, koptu yani. Vallahi çok zor ya. Bir W atsa bayılacağım ya. Hadi bitirelim Shaco. Biter mi? 30 saniye, 20 saniye. Çok zor. Bitmez gibi. Geldim, deneyeceğiz artık. Gözü benim üstümde şeyin. Yok. Yok, giremiyorum. Abi ödüm de artık. Yok. Shaco inhibitör oldu, o da kaçmış. Ben kafayı yiyeceğim bu maçta galiba. Ben hiçbir şey demiyorum. Oyun artık Allah'a emanet. Ben de gidiyorum, dümdüz atlayacağım, vuracağım ya. Twitch yine yapıyor bir şeyler, anlamadım ya. Yok yok, bitirdi bu sefer oyunu. Bir şekilde bitirdi yani, okey. Hasar tablosunu çok merak ediyorum ama. Yok lan.
Bir an hayat bitiyordu.
Ya bitir oyunu ya. Bitir bitir. Oha. 700 700. Tamam. GG. Sonunda kazandık ya. Valla.
<laughs> Tamam, güzel.
Benden adam olmazmış.
Hasar tablosu da bu şekilde. 50.170 vurmuşum. Yasuo 54K, Twitch 84. Twitch'i 84K'sını 64K'sını son 10 dakikada falan yani, öyle diyeyim. Adam paso herkesi kesiyordu. Güzel de Yasuo da iyi oynadı, yoksa kazanamazdık. Shaco hiçbir şey yapmadı bütün oyun ama late'e doğru adamları halletmeye başladı. Videomuz bu kadardı. Eğer ki video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Kaseniz kaçar. Hoşçakalın. Güzel. Güzel.